Sevgili arkadaşlar, bugün bir misafirimiz var. Gelin size misafirimi göstereyim de. Önce bir kapıyı açalım. Çıksınlar. Çıkın bakayım. Buradaki sürüye bak nasıl akacak. <laughs> Mübarek. Sel gibi gelirler. Tamam, sakin sakin. <laughs> Arkadaşlar bugün aramızda bir keçimiz var. Evet. Misafir keçi. <laughs> Onu göstereceğim. Bizim güvercin yuvamızda şu an kendisi. Çok da yakıştı. Gelen yıl inşallah biz de bir keçi alacağız. Keçimiz gidecek bizim değil ama işte misafir olarak yer verdik kendisine. Güvercinleri buraya taşıdık. Güvercinlere burada bayağı bir güzel bir ortam sağlamayı düşünüyoruz şu an. Babam şimdiden hazırlıklara başladı. Ortadan delik açtık. Aşağı inip yukarı çıkabilecekler. Aynı zamanda yedi yirmi dört açık bırakacağız. Dolaşsınlar, gezsinler. Hiçbir şeye karışmayacağız hayvanlarımıza. Doğal bir ortam sağlamayı düşünüyoruz. Ponimiz de burada zaten. Sorun yaşayacağımızı da pek zannetmiyorum. Annem benim, kızım benim. Korursun değil mi sen buraları? Bir tek pony bizim misafiri çok sevmedi arkadaşlar. Diğerleri gayet yerinde. Şimdi şöyle yakından göstereyim misafirimizi. Ay maşallah maşallah. Çok tatlı bir kediğimiz var burada bak. Keçim tamam korkma. Korkma sen sen. Korkma o, o pony, onun adı pony. O gudik seni biraz <laughs> sevmedi ama olsun. Canın sağ olsun senin kızım. Oğlum. Aslanım. Keçiler çok tatlı oluyormuş. <laughs> Onu gördüm. Yakında daha da güzel hem de. Pony hayır. Korkutma keçimizi. <laughs> Hocam ben seni yiyeyim, sen ne yapıyorsun? Misafir mi geldin sen bizim yanımıza? Ha? Ha? Sen benim yanıma misafir mi geldin? İçeride girmek istemiyorum çok fazla. Korkuyor çünkü. Ben köpekten korkuyorum çok. İçeri gireceğim ama poniye dikkat edeceğiz. Öpebilir miyim seni? Vurmazsın değil mi bana? Vurabilir. Köpeğin poniyi çok güzel kovalıyor. Takmış zaten poniye bu. <laughs> Rengine baksanıza ne kadar hoş. Bak bak. <laughs> Pony hiç sevmiyor arkadaşlar. Bayağı da sinirli. Şu an korkuyorum bana vuracak. Vurmaz ya. Ama sevmek için de çaba göstermeyeceğim. Biraz ürkek hayvanımız. O yüzden korkuyorum. Bak poniye bak poniye. Dışarıda olsa poniye bu yer. <laughs> Pony hayır. Tamam sakin ol kızım benim. Aslanım benim. O boş yapıyor. Sen, sen sakin ol, sakın bana gelmeyesin. Hayır pony.
<laughs> Korkutma bizim kuducumuzu ya. Poli şu an kıskanıyor arkadaşlar. Bu bizim güzel misafirimiz. Hele ton, torniklere bak. Toynaklarına sevdiğim seni gözlerine kurban oldum. Kulağına ya böyle mesele. <laughs> Ah, Allah'ım nasip etse de inşallah gelen sene böyle küçük bir gıdik alsam da birlikte büyüsek arkadaşlar. Kafama koydum aslında. Kafesimiz de boş. Gelen yer bir keçi gıdi düşünüyorum bakalım yaza doğru. İşimize yarar mı bilmiyorum ama deneme yapmak istiyorum açıkçası. Bunu da bir tadını almam lazım. Gündüzleri dışarıda bıraksam otlansalar akşamları da içeri alırız değil mi? Alır mıyız hep birlikte? Hem de yeni bir hayvan getirmiş oluruz. Böyle sadece misafir değil de bu hayvan da bana vuracak ha. Tamam ben gidirem. Ben gidirem, vurma bana, tamam mı? Sakin ol. <laughs> Tamam sen orada bir duy. Bunu götürecekler bugün. Öyle de göstermek istedim. Bazen kümesimize böyle misafirler geliyor. Hele de tavşan olarak misafir gelenler genelde kaldı şimdiye kadar kümesimize gelen. Bakalım bu da kalıcı mı? <laughs> Yok, bunu bırakmazlar. Arkadaki kümesi de hemen hızlı hızlı açmak istiyorum. Unuttuk, atakslara kızdılar. Hadi bismillah. Çocuklar gelin bakayım. Gelin çıkın hadi. Bir de benden korkuyor ha. Hala. Bu korkunun şey nedir la? Nedeni nedir acaba? Sürünün en şanslı ve en çok ortalığın tadını çıkartan cinsi atakslar. Sürüde keyiflerince gezen, sabahtan akşama kadar yiyen, doymak bilmeyen ama gerçekten de kaliteli hayvanlar atakslarımız. Sürünün, Harikalar Diyarı'nın en büyük tadını çıkartanlar bunlar arkadaşlar. Yakışıklıyı da almışlar yanlarına. Sürünün bir de en güzel horozu da bunlar mı? Oo, abi. Arka tarafa gelince bak, karışık sürümüz daha çok bu tarafta takılıyor. Gogo, Tokyo, ne bileyim ekip kurmuşlar. Bizim beyaz ayam cemani kırmamız bile orada arkadaşlar. <laughs> Bu sürünün tadı da daha başka. Atakslarla bir araya gelip karıştırdıkları zamanlar oluyor. Ama nadiren görüyorum bu durumu. İçeri doğru girdiğimiz zaman ise yine sürünün büyük bir bölümü de burada arkadaşlar. Geneli buradakilerinin de karışık sürümüzden tatlı hayvanlarımız. O köşede sürekli böyle bir karın doyurma timi var. Orada doyanlar hep orada duruyor arkadaşlar. Hiçbir yere canlanmıyorlar. Gün içinde hep oradalar. Biz şimdi bugün misafir var diye de tavuklarımızı da ayrı bir şekilde tembihledik. Misafirimize iyi davranacaksınız. Pony haricinde. Pony bir türlü kabul edemedi arkadaş. Pony kıskanıyor bizim gidici. Bizim keçimizi, ponimizi kıskanıyor. Bu orada oturuyor bak. Hiçbir yere canlanmaz. Akşama dek oturacak. Korkuyor ki onu severiz, onunla takılırız.
<laughs> Köpeğimiz de böyle bir kıskanç arkadaş. Yapacak da pek bir şey tabii ki yok. Oy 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 oy. Porselen ligorinlerimizin renkleri bu ara çok güzel. Hava soğuyor, tüy değişiminden çıktılar. Yeni tüyler geldi alttan ya. Çok değişik tatlı renklere sahipler artık. Dikkat edin, pofuduk pofuduk ve dolgun renkler. Porselen ligorin bizde de var abi. Ligorin'im benim. Çok uğraşmıştık bu cinsi buraya getirmek için. Eski takipçilerimiz çok iyi bilir. Bayağı emek vermiştik bu cins için. Ve sonunda başardık arkadaşlar. Kaç yıldır da bizimle iki kafesimiz var hem de. Nasip oldu, yaptık. İnşallah daha güzel şeyler de nasip olur. Bunları da yaparız hep birlikte. <laughs> Ay. Pembe uyuyor arkadaşlar. Pembenin yanına doğru yavaşça yaklaşıyorum. Bir de pembeyi uyurken izleyeyim. Ha tüh, uyandı ya. Dedim onu uyurken size. Aa, yine soktu kafasını, dur. Kız pembe. Pembe kalk. Kalk pembe. Kalk. Kalk. Kalk lan. Kalk pembe. <laughs> Canım benim. Şey, rahatsız mı ettim? Pembe aslında çok da uyumuyor. Sadece gözlerini dinlendiriyordu. Ben sadece hafiften bir kendisine ıslık çalar gibi yaptım. Heveslendirdim işte. Cıbıl da orada, kardeşi de orada. Pembe ve ailesinin bir kardeşi daha vardı, onu da bulamıyorum. Aynen arkadaşlar, geçen de siz bana dediniz ya, bunlarda bir tane daha vardı. Vardı da nerede şu an bilmiyorum. Çok güzel bir hayvan oldu. O da dışarıda dolaşıyor. Zaten kocamanlar. Biz Cıbıl rahatsız oldu diye oraya koyduk bu arada bir sürüyü. Yani hastalanmasaydı Cıbıl koymayacaktık ama mecbur kaldık. Buradaki sürü de aynı mesela. Bunların hepsini biz dışarı karıştırdık ama toparlayamadılar. O yüzden tekrardan içeri aldık bütün cins cinsleri. Me- mecbur bunları yapmak zorundayız. Yoksa sıkıntı yaşayabilirdik arkadaşlar. Cinslerimizi dışarı alarak işi çözdük. Bıldırcınlarımız da yaptığımız geçen sefer doğal yuvaları kullanmaya başladılar. Şöyle boruların içine giriyorlar. Arkada tenekeler var. Onların içine giriyorlar. Çok detaylı göstermiyorum burayı. İlerleyen zamanlarda tabii videosunu çekmeye çaba göstereceğiz. Zibitlerimizi zaten göstermeye gerek yok. Hep zaten göstereceğim. Tavşanlarımızda önemli gelişmeler oldu mu? Şu beyazlık hamile olabilir arkadaşlar. Bekliyoruz. Şu tatlılıkları da şimdi benden ot bekliyor. Bunlara zaten ot getireceğim ben. Ben size ot getireceğim, vereceğim. Canlarım benim. Siz az az bekleyin. Güzel güzel yedireceğim size. Gogom. Gogom geliyor bak bak. Aslanım benim ya. Seviyorum Gogo'yu. Ballı'nın kardeşi, oğlu. Ballı'nın oğluna bayağı bir babam haftalarda tedavi yapıyor. Bir türlü adam akıllı bakalım düzelebilecek mi? Gözüne falan tedavi yapıyor genelde. İnşallah toparlar tez zamanda da bize de bir sahada adam lazım çünkü. Kafes yapacağız da. Asil ırkıyla bir kafes yapacağım. Söz verdim arkadaşlar. Bu horozumuz olacak. Bir tane de siyah horozumuz var da karar veremedim. İkisiyle birlikte bir kafes oluşturacağız. Bizim kar yağdığımız var çünkü onu da alacağız oraya.
Başka da asil bir horoz tavuğumuz yok maalesef. Ama en azından deneyeceğiz. Kar yağdı, muhtemelen zaten çiftleşirlerse böyle kendi yumurtasını salsın, gurk düşsün istiyoruz biz. Yani zaten sekiz tane de falan düşer. Kendi civcivlerini çıkarsın. Asil ırkını o şekilde devam ettirsin diye plan yapıyoruz arkadaş. Hayırlısı olsun bakalım. Değerli kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum ben izlediğiniz için. Seviyorum sizleri. Bugünkü misafirimizi sizinle paylaşmak istedim. Arada da kümesimizdeki olan biten her şeyden bahsetmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sevmişsinizdir. Videolarımızı beğenip aşağı yorum düşmeyi lütfen unutmayın. Kendinize mekkem bakın kardeş. Hoşça kalın. Bay bay.